Bu arada şeyde konuşalım. Hey, çocuğun ismini bilmiyorum da bu Viyana'da milleti he- şey yapan, tacizleyen gerizekalı var ya. Arkadaşlar, herifin deportlandığına nasıl inanabildiniz? Nasıl bir heyecan bu? Hayır, ülkeden atmadılar arkadaşlar. Ya o kadar hızlı ülkeden mi atılır? Bir günde Twitter'dan şey mi bu? Viyana Türkiye mi arkadaşlar? Twitter'dan şey mi oluyor? Hayır, bir de zaten şöyle de bir şey var. Av- Avusturya vatandaşını nasıl deport edeceksin? Vatandaş kötü bir şey yaparsa hapse atarsın. Deport etmezsin. <laughs> Hani vatandaşlık atma diye bir şey yok ki zaten. O, abi yani müthiş bir şey, müthiş bir detay ya. Yani insanlar var ya, harbiden köprü satmak lazım. Cidden köprü satmak lazım insan. Ya beş saniye araştırdım oğlum, ben öyle öğrendim ya. İnternette var, beş saniye dola- dolaştım. Vallahi internet ay, ka- kapıyı açtım çoktan. İnternette beş saniye dolaştım ve herifin hani Avustralya'da doğma büyüme olduğunu, Avusturya'da e, doğma büyüme olduğunu bulabildim yani direkt. Ama size bir köprüm var. Müthiş. Ya inanılmaz insanların. Ha bir de bir günde bu kadar hızlı bir şekilde çözülmesi, çözeceğini düşünme, düşünmek muazzam yani. Ya adamın kendisi zaten iğrenç bir insan. O ayrı bir konu. O konuyu gelmeye bir konuşmaya bile gerek yok yani. Yani ya bu tür içeriği tüketen de yani ne bileyim yani bunu sev destekleyen de çocuğun kendisi de yani iğrenç insanlar, ne diyeyim. Ama insanların direkt böyle bir tweet attık hemen oldu bum be niye inanması ve deport edine inanması, çocuk da farmlıyor abi yani. Çocuk da ya korpa yani, işinde gücünde cidden farmlıyor sizi yani. Doskaya draması. Abi dramayı çok bakabildim, bakamadım. Yani dramayı gördüm. Videoyu izlemedim. Sesli izleyemedim. Videoyu gördüm mü? Sesli izleyemedim. O yüzden yarına saklıyorum yorumumu. altı önceki olayı yine getiriyorlar. Abi istedikleri altı ay önceki olayı yeniden getirebilirsin. Niye getirmeyesin? <clears throat> Bence onda bir yanlış yok. altı ay dediğin altı yıl değil, bir yıl yani. on sene önceki olayı getirsen hadi derim, hani ha siktir lan derim. İnsan gelişmiştir dedim. Çünkü on senedeki insan, on senedeki bu chat'teki on senedeki insan on sene sonra çok farklı olabilir. Yani beş sene beş sene bile hani beş sene on sene dediğin çok ekstrem şeyler. İnsan çok değişiyor. üç senede de çok değişiyor. altı ay dediğin ama o kadar da yani yeni oğlum altı ay. Sonra değil, son iki kere, ikinci kere gelmesi mezun. Abi şöyle bir şey var. Dediğim gibi olayı bilmiyorum. Yani şey olarak sesli dinlemem lazım ki yorum yapayım. Ama olayda bir hata varsa, yani bahsedildiği gibi bir ırkçılık varsa isterse beş yüzüncü kere gelsin. Sorun olmaz o. O sorun değildir. Sorun onun denmesidir. Dediğim gibi olayı bilmiyorum. Sesli olarak dinlemedim ama hani orada dedikleri gibi, insanların dediği gibi bir şey varsa beş yüzlü kere de çıkabilir. Bu sorun değildir. Özür dilerim ama sorun o değil yani.
Yani çıkması istenmiyorsa o zaman söylenmemeli. Bu, bu kadar basit. Dediğim gibi sessiz dinleme, dinleyemedim çünkü sessiz dinleyebilecek zamanım yoktu. Bugün. Baktıktan sonra yarın düzgün bir şekilde konuşuruz.